Atatürk'ün Nutuk adlı eserini kaligrafik olarak satır satır yazan hat ve kaligrafi duayeni Etem Çalışkan, Adana'da adına düzenlenen sergi ve söyleşiye katıldı. Katılımcılara keyifli anlar yaşattı.
Türkiye'nin en önemli kaligrafi sanatkarlarından biri olan ve Atatürk'ün imzasını stilize eden, Anıtkabir kitabelerini yazan ekipte yer alan, basın şeref kartı sahibi hattat, gazeteci ve ressam Etem Çalışkan 96 yaşında. Adana'da Altın Oran Düşünce ve Sanat Platformu tarafından düzenlenen Bir Yörük Öyküsü Etem Çalışkan Söyleşi ve Sergi etkinliği Başkent Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Söyleşi ve sergi Başkent Üniversitesi Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi Kışla yerleşkesinde yapıldı. Etkinliğe sanatseverlerin ilgisi yoğundu. Altın Oran Düşünce ve Sanat Derneği kurucusu Doktor Haluk Uygur açılışta yaptığı konuşmada Etem Çalışkan'ın dünya çağında bir sanatçı olduğunu belirtti.
İş yerlerindeki tabelalarda yeni Türk harfleri mirasını güzelleştirerek.
Uygur, Etem Çalışkan'ın her eserinin bir öykü anlattığına da dikkati çekti.
Tabii tabloya baktığınızda ne demek ya bu saat?
Etem Çalışkan'ın ilkokuldayken uzaktan da olsa gördüğü Atatürk'ün 10 Kasım dolayısıyla 1969 yılında Milliyet Gazetesi için yaptığı ve hafızalara kazınan imzalı Atatürk portresinin orijinalinin İngiltere'de bir müzayede evi tarafından 1,5 milyon dolara satın alınmak istendiğini etkinliğe katılan oğlu Raci Çalışkan da doğruladı.
Ya 1 milyon dolar niye veriyorsunuz? Siz pound ülkesisiniz. 1 milyon pound verin. Ciddi söylediğimi sanmışlar. Üzerinde gitmişler. Herhalde alıcı dolar üzerinden çalıştığı için 1,5 milyon olarak geri döndü.
Başkent Üniversitesi Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi Başhekimi Profesör Doktor Ferhat Kılınç da söyleşi ve sergiye ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduklarını belirtti.
Bizim için özellikle önemli bir durum. Sayın Etem Çalışkan'a sanatsal etkinliğini bizim ülkemiz için önemli bir değer, güzide bir sanatçımıza ev sahipliği yapmak apayrı bir mutluluk.
Etem Çalışkan'ın yaşamını anlatan belgesel gösteriminin ardından yapılan söyleşide Etem Çalışkan yaşamını anlatırken nüktedanlığıyla katılımcılara keyifli anlar yaşattı.
Benim anamın anası, onun da anası Fatma. Nenemin adı Meryem. Fatma kızı Meryem benim anam cennet. Ben cennetten geldim diyorum, cennete gideceğim diyorum nasıl olsa.
Yörüklük geleneğini annesinden alıntılarla anlatan Çalışkan anılarıyla da güldürdü.
Ninem davar çobanlarından sütleri sağmışlar, tencerede kaynatıyor. Yanında bekleyen köpek başını uzatmış tencereye, yanındaki başka bir soğuk olan süte diliyle yalamış. Ninem de öyle yapınca köpek çömçeyi sütten çıkarıp köpeğin kafasına vuruyor, tekrar süte sokuyor.
Anam diyor ki, ana oldu mu bu diyor böyle. Ne var diyor, İt de bizim, süt de bizim diyor.
Fransa'nın